Arkadaşlar herkese merhaba. Bugünkü videoda özellikle izin takiple alakalı olaraktan bir video çekmek istedim. Şimdi bazen bizlere arkadaşlar komple bir yılı önümüzde görmek gerekebiliyor. Dolayısıyla bunu V B A'da şu şekilde tasarladım. Burada bütün ayları aldım arkadaşlar. Bütün ayların içerisinde şimdi dikkat ederseniz bütün bunların hepsi tıklanabilir şekilde. Yani el işareti çıkıyor üzerine geldiğimiz zaman pazartesi salıya falan dokunamıyorsunuz. Buradaki yerlere dokunma izni verdim. Şimdi arkadaşlar burada dikkat edin. Mesela üzerine geldiğimde bir personel izinliymiş. Bu yıllık izin rengiymiş arkadaşlar. Kırmızı çakışan izinlermiş. Üzerine geliyorum iki personel izinliymiş. Bakın burada iki personel izinliyken burada üç personel izinliymiş arkadaşlar. Tamam, peki üç personel izinli. Kimler izinliymiş arkadaşlar? Ahmetcan, Ertan Aslan, Bilge Kazaz bugün ayın on üçünde her üçü de izinliymiş arkadaşlar. Burada üç personel, bakın burada iki personele düşüyor. Şurada yine çakışan üç kişinin ismini aldım. Bakın burada tek kişi var ama burada kimse yok arkadaşlar. Şimdi bunun haricinde bakın burada iki bin yirmi dördün izinleri var. Şimdi iki bin yirmi üçe bakalım. iki bin yirmi üçün izinleri de bu şekildeymiş. İşte burada yıllık izin bunlar. Şu arkadaşlar sağlık izni kullananlarmış. Burası da normalde ben diğer izinleri özel izinler diye yazdım. Yani bunu siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Daha renkleri artırabilirsiniz. İşte her birine farklı renkler vererekten kullanabilirsiniz. Bu yıllık izin için olarak söylediğim şey. Peki arkadaşlar bunu başka neyde kullanabilirsiniz? İmalatta kullanabilirsiniz. İşte atıyorum burada şu ürün üretilecek. Bunun üretim planı mesela bu şekilde her ay için üretim planları burada görünmüş olur. Her ürün için ayrı ayrı renkler tanımlayabilirsiniz. Onun dışında üzerine geldiğinizde mesela burada işte aşağıda yazılan ürün üretim bandındadır veya işte beklemede veya işte bitti şeklinde, stoklara geçti şeklinde istediğiniz gibi bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani bunu takvim üzerinde planlama olaraktan da diyebiliriz. Şimdi ben buradan iki bin yirmi dörde geldiğimde bakın burada çakışan izinler burada benim gösterdiğim şey. Siz burada çakışan ürünleri göstermiş olursunuz. Yani planlamanızı yaparken işte ben buraya bunu planlayamam demek ki dersiniz. Veyahut da işte birinci makinamda bu, ikinci makinamda da bu, aynı anda iki ürün üretiliyor gibisinden de gösterebilirsiniz. Bakın arkadaşlar şimdi Bilge Kazaz burada iki bin yirmi dört yazıyor. Bilge Kazaz'ı ben bu listeden seçtiğimde sadece Bilge Kazaz'ın izinlerini görmüş oluyorsunuz. Sadece Ahmetcan'ın kullanmış olduğu sağlık izni ve rapor kısmını görmüş oluyorsunuz. Mehmet Kaya'yı böyle tıkladığımızda görmüş oluyoruz. Özel izin bir gün kullanmış. Yıllık izin işte burada yedi gün kullanmış gibi. Selim Demir dediğinizde bu şekilde. Ertan Aslan dediğinizde bu şekilde.
Bunu iki bin yirmi üçe indirdiğimizde yine aynı şekilde bütün personellerin hangi tarihlerde ne şekilde izin kullandığını görmüş olursunuz. Bunu dediğim gibi eğer imalatta kullanacak olursanız da bu şekilde isim yerine işte ürün adlarını yazmış olursunuz. Hangilerinin hangi tarihlerde üretime alındığını, hangisinin de ne zaman stoğa geçtiğini görmüş olursunuz arkadaşlar. Çok kısaca şundan da bahsedeyim. Bu tarih seçimi yapılacak dediğim ilk tarih son tarih, ben bunu filtreleme olarak yapacaktım. Daha hala yazmaya devam ediyorum arkadaşlar ama göstermek istedim sadece. Şimdi bakın ben burada iki bin yirmi dördü almış olayım. Tarih seçimi yapılacak dedim. Şimdi ben atıyorum şuradan işte bir Temmuz'la otuz bir Temmuz arasını burada seçebiliyorum. Farklı bir tarih seçmeye kalktığımda bakın lütfen tarihleri siliniz diyor. Şimdi ben şunun her ikisini de silmiş olayım. Şuradan başka bir şey göstereceğim. Şimdi Haziran on üçü tıkladım arkadaşlar. Eğer ben Haziran on üçten küçük bir tarih, yani bir Haziran'ı veyahut da üç Haziran'ı girecek olursam üç Haziran'ı ilk tarihe otomatik olarak almasını sağlamış oldum arkadaşlar. Bunu da mesela ilk tarihi şimdi sildim. Temmuz'un yirmi beşi yapacağım. Bakın on üç Haziran buradan son tarihten ilk tarihe geldi. Çünkü hani şöyle bir şey yapmak istemedim. İşte son tarih ilk tarihten küçük olamaz şeklinde bir uyarı vermek istemedim. Bunu otomatik olaraktan bu, bu şekilde yapmış oldum. Yani istediğiniz şekilde tarih seçmekte de özgürsünüz. Bu kısmı kaldırdığımız zaman şunlar devreye giriyor. Ama eğer ben bu kısmı tıklarsam bunlar devreden çıkmış oluyor arkadaşlar. Şimdi tarihi seçtiğimizde mesela bunu şöyle görmüş olalım. on ikisi ile on beşi arasını seçebiliyorum yine. Dolayısıyla arkadaşlar burada aslında ben bunun filtresini yapacaktım. Dediğim gibi yapmaya fırsatım olmadı. Yani bunu istediğiniz gibi geliştirebilirsiniz. Burada ben mesela personel diyelim ki gösteriyorum ama şurada bir yerde bir fotoğrafını da bunun getirebilirsiniz. İşte bunun departmanını getirebilirsiniz. Zaten listbox'ın içerisinde ben bunun aslında bütün şu Excel'deki verilerini aldım arkadaşlar. Ama bunu siz istediğiniz gibi kullanabilirsiniz.